Sivas'ta bulunan Ulaş Gölü'nde yüzlerce balık telef oldu. Sivas'ın Ulaş ilçesinde bulunan ve ulusal öneme haiz sulak alan olarak tescillenen Ulaş Gölü'nde yaşanan balık ölümleri çevre sakinlerini endişelendirdi. Sıcak yaz aylarında göçmen kuşlara ev sahipliği yapan göl, balık tutkunlarını da ağırlıyordu. Önceki yıl yaz aylarında su seviyesi oldukça düşen ve neredeyse tamamı yosunla kaplanan gölde bu kez de balık ölümleri yaşandı. Balık ölümleri sonrası çevreye kötü koku yayıldı. Ölümlerin sebebi bilinmiyor. Ulaş Gölü'nün ilçe için önemli olduğunu ifade eden Koray Kural, "İlçenin yerlisiyim. Burası ilçenin gölüydü aslında. Bakımsızlık ve kuraklık sonrası bu hale geldi. Bilinçsiz sulamada da kullanılıyor. Burada çok fazla balık ölümü yaşandı" dedi.
Ben buranın yerlisiyim. Bura ilçenin gölüydü aslında. <laughs> O da yani bakımsız, kurak öyle bir yer oldu.
Ulaş Gölü tarımsal sulamada da kullanılıyor sanırım.
Aynen, bilinçsiz sulama var ama ya burada. Çünkü denetim yok, bir şey yok zaten, belli göl. Hepsi kurudu yarısından fazlası.
Hı hı. Ee, balık ölümleri olmuş.
Öyle.
Kenara vurmuş balıkların hepsi.
Balıklar tabii canım çok öldü. Hatta mideleri hep mil ya. İşte pis su.
Hı hı.
At şeyde hatta galiba kanalizasyon da vardı buralara. Burayla ilgilenmiyor ki yani, şuraya baksanıza. Otlara bile bakan eden yok. Ha, bura bitmiş ya bence, daha zor. Belediyenin işi falan da değil.